Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümü ve Azerbaycan'ın Ulu Önderi Haydar Aliyev'in yüzüncü doğum yılına ithafen Türkiye ve Azerbaycan Kardeşlik Dayanışma Haftası düzenliyor.
Ankara'da Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik ve Dayanışma Haftası başladı. Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı'nca düzenlenen hafta, Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümü ve Azerbaycan'ın Ulu Önderi Haydar Aliyev'in yüzüncü doğum yılına ithafen düzenleniyor. Hafta kapsamında Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Toplantısı gerçekleştirildi. Açılış konuşması sırasında Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı'nın başkanı Profesör Doktor Aygün Attar, kırk dört günlük Karabağ Savaşı'nı anlatan Karabağ Zaferi kitabını tanıttı. Attar, Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik ve Dayanışma Haftası'nın önemine vurgu yaptı. Toplantıya katılan Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, vakfın iki ülke arasındaki ilişkileri güçlendirmede kritik rol üstlendiğini ifade etti.
İlişkiler tam da Haydar Bey'in beraber geçtiğimizde gerçekçi politikalar üzerine ve bugün e, dünyada eşi benzeri olmayan bir kardeş.